Öncelikle hepinize selamlar. Son günlerde böyle sosyal medyada, özellikle TikTok'ta iktidar reklamları hepimizin dikkatini çekmiştir. Peki kimdir, nedir, bir izleyelim bakalım.
Bu sene yerli markamız olan Togo'yu duymayan kalmadı diye umuyorum. Malum çekilişine 100 binin üzerinde insan katıldı ve katılmaya devam ediyor. Bunların arasından bir tanesi de benim.
<laughs> Bu kızımızın adı da Elisa Durulay. Kendisi sayfasında gördüğünüz üzere sadece moda ve güzellik içeriği üretiyor.
Arkadaşlar, bu yukarıda görmüş olduğunuz görüntü bir Netflix dizisinden alıntı değil.
Bu da İlayda Erkan. Kendisi Reynmen fanı ve Reynmen dövmesi var. Aslında dövmesini yaptırdığı kişiyle çok fazla ortak noktası varmış. İkisinde aynı partinin maşası olması gibi. Pek de iyi anlaşırlarmış aslında ya. Çok da hani farklı dünyanın insanı değiller gibi sanki.
Arkadaşlar, son zamanlarda sosyal medyada dolaşan bir şey var. Gördüm. Ben çok beğendim ve sizin de fikirlerinizi merak ettiğim için sizlere sormak istedim. Şu gördüğünüz milli muharip
Ve en bomba kısım Ece Ronay. Tabii ki kendisi kısa süre önce çıkardığı ürünün skandalıyla gündeme geldi ve şaşırdık mı? Hayır. Bunun da kocası AKP'den milletvekili aday adayı olmuş. Ve arkadaşlar, sonuç olarak AKP'nin sosyal medya ayağı siyasetle gram alakası olmayan kadın TikToker'lara sadece seçmenleri etkilemeleri için reklam vermiş. Ama size yemin ederim ki aldıkları para öyle uçuk falan da değildir. Aslında sosyokültürel tabakaya bakıldığı zaman bu fikir pek de fena sayılmaz. Artık enflasyonun insanların darboğazda olduğu bu zamanlarda böyle bir reklam yapmak... Her neyse, ne bileyim ya. Onurlu ve şerefli, haysiyetli günler dilerim hepinize.